Seyir Sefer programımızın değerli konukları, programımızın bir yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Değerli dostlar, programımızın bugünkü bölümünde sizlerle medeniyetimizin, kültürümüzün en temel ve en önemli kavram başlıklarından birisini paylaşmaya çalışacağım. Onun üzerinde duracağız ve onu açıklamaya çalışacağız. Bugünkü konu başlığımızı muhabbet kavramı oluşturacak. Dostlar, bizim medeniyetimiz, bizim kültürümüz ve tarihi mesajımız bir muhabbet medeniyeti, bir muhabbet mesajıdır. Kendi içinde bir muhabbet ve sevgiyi barındıran ve bu anlamda evrensel niteliği ve özelliği olan bir nitelik ve özellik taşır. Dolayısıyla bu kavramı doğru anlamak ve tanımlamak bizim medeniyetimize ilişkin duruşumuzu ve tavrımızı, onun bizim varlığımızdaki kamilen tecessüs etmesinin en önemli temel gerekçesini oluşturur. Bakın, şunu çok açık bir ifade etmek gerekiyor ki, ne yazık ki bizim ülkemiz ve medeniyetimiz, toplumumuz son yüz yüz elli yıldır insan haklarından, sosyal devlet anlayışından tutun pek çok konuya kadar hak ve hürriyetler, insan kavramının anlam ve değeri noktasında hep Batı referanslı kavram ve düşüncelerle manipüle edilmeye çalışılmış, bu konuda sorgulanmış, yasaları, kanunları bu bağlamda düzenlenmeye çalışılmıştır. Yani tabiri caizse insanlığı, merhameti, muhabbeti bize öğretmeye çalışan, bizi terbiye etmeye çalışan, bu konuda bize bir bakış açısı kazandırmaya çalışan, yukarıdan tepeden inmeci bir bakış açısına maruz kaldık. Hem devletimiz hem de milletimiz bu konuda sürekli bir aşağılanmaya, sürekli bir yaptırımcı bir bakış açısına muhatap olma durumunda kaldı. İşte bundan dolayı muhabbet kavramı üzerinde durmak ve bu kavram üzerinde dururken bizim medeniyetimizin gerçek kazanımını ve niteliğini ortaya çıkarmak istiyoruz. Dostlar, şunu çok açık ve net ifade etmek isterim ki, Eğer bir toprakta, eğer bir coğrafyada, eğer bir ülkede, o ülkenin kültür ve medeniyet coğrafyası alanı içerisinde bir adam çıkmış ve bu adam kendi ilmiyle ben yaratandan ötürü yaratılanları severim diyebilecek cesareti ve potansiyeli ortaya koymuşsa, o coğrafyanın insanlarına, o coğrafyanın toplumuna, milletine bir başka dünyanın herhangi bir köşesindeki millet ve medeniyetinin insanlıktan, merhametinden bahsetmeye hakkı ve hukuku asla olamaz. Bu ifade berceste bir ifadedir. Bu ifade sadece yaratıcının kudreti ve ilmiyle bu kainatta bulunan her bir zerreye, her bir varlığa muhabbet nazarıyla bakabilmenin cesaretini, olgunluğunu, gönül zenginliğini ifade eden muhteşem bir ifadedir. Dolayısıyla bu ifadenin muhatabı olan bir milletin bir başka medeniyetten insanlık, merhamet, adalet adına dersler alması son derece bir zihin yanılmasının, bir akıl tutulmasının eseri olabilir ancak. Dostlar, biz öyle bir medeniyetin çocuklarıyız ki, yine Yunus Emre'den yola çıkacağım. Yunus Emre'nin biz şiirlerinde, onun ifadelerinde bir sarı çiçekle nasıl muhabbet ettiğini, onunla nasıl bir duygu ve düşünce iletişimi içine girdiğine tanık oluyoruz. Biz kendi medeniyetimizin peygamberi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hikayesine baktığımız zaman, onun hikayesinde kuşu öldüğü için üzülen komşusunun çocuğuna ziyaret edip taziye ziyareti yapıp onun gönlünü almaya çalışan bir peygamberin rehberliğine tanık oluyoruz. Biz yine kendi inanç tarihimize baktığımız zaman Hazreti Süleyman'dan bahsederken kurttan, börtüden, böceğine, rüzgara kadar şu kainatın varlık aleminin her çeşidiyle iletişime geçen, konuşabilen bir peygamber algısıyla karşı karşıya kalıyoruz. Dostlar, size soruyorum. Böyle bir kültür ve medeniyet geleneğinden gelen, böyle bir öğretinin ve kutsal kitabın ahlaki disipline sahip olan bir toplum, muhabbet adına bir başka medeniyetten ders alabilir mi? Bir başka medeniyetin ahlaki öğretilerine ihtiyaç duyabilir mi? Eğer bu yapılmak isteniyorsa burada şu vardır. Bu toplumun hak ve hakikat üzerine, doğruluk üzerine, hikmet üzerine kurmuş olduğu medeniyet sabote edilmek isteniyordur. Zihinsel ve duygusal anlamda bu toplumun kazanımları sabote edilmek, yok edilmek isteniyordur. Başka hiçbir açıklaması olamaz bunun. Dostlar, muhabbet kavramının kökünde habbe terimi vardır. Habbe tohum anlamına gelir. Yani Cenab-ı Allah habbe kavramı üzerinden kainatı yarattığı, bizim düşünce dünyamızda var olan ve söylene gelen, kabul edilen genel hakikattir. Ve şu ifade edilir ki bizim düşünce tarihimizde İlk Allah'ın ol emriyle beraber aynen bir tohumun nasıl çatlamasıyla beraber içinden bir filizlenme meydana gelir. Bu filizlenme büyüyerek bir meyveye, bir çiçeğe, bir güzelliğe, zarafete dönüşür. Aynen onun gibi Allah'ın ilk ol emriyle beraber kainat ağacının da ilk habbenin patlamasıyla, çatlamasıyla ortaya çıktığı kabul edilir. İşte o habbe muhabbet esası üzerinden harekete geçmiş ve tüm kainat bu muhabbet üzerinden hakikat ve gerçeklik kazanmıştır. Yani şunu söylemek istiyorum. Kainatın yaratılışında, özünde çekirdek timsali o tohumunda var olan gerçek muhabbettir. Bütün kainat ağacı bu muhabbet üzerinden, yani Cenab-ı Allah'ın bu kainata muhabbet üzerinden bakışı ve nazarı üzerinden hakikat ve gerçeklik kazanmıştır. Ve bu muhabbet geleneğinin, bu muhabbet ağacının en son ve en kamil meyvesi de insandır. Ama nasıl insan? Kamil insandır. Yani hakikatin şuuruna ve bilincine sahip olan insan, muhabbet ağacının, bu yaratılış ağacının en son zirve noktası ve meyvesi olan varlıktır. Dolayısıyla bütün kainat bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın muhabbet nazarıyla hayat bulan ve, ve bu anlamda gelişip büyüyen, denişe, dönüşüp evrilen bir düzeneye sahiptir. Cenab-ı Hakk'ın bu kainata muhabbet nazarıyla bakmasının en temel gerekçesi de bu kainat ağacının hala bir meyve olarak kamil insan meyvesini verebilme potansiyeline sahip olmasıdır. Dolayısıyla yaşadığımız dünyada kamil insan meyvesi üretilmeye devam ettikçe, kamil insan gerçekliği var olduğu sürece, bir yerde Allah'ı bilen, ibadet eden, zikreden bir kul var olduğu sürece Cenab-ı Hak bu kainata muhabbet nazarıyla bakmaya devam edecektir. Dolayısıyla bizim bütün şu yaşadığımız evrenin işleyişi, insan varlığımızın tekamülü ve gerçeklik kazanması Cenab-ı Hakk'ın muhabbetle bu nazar etmesinin bir neticesidir. İşte biz böyle bir medeniyetin ve algının çocuklarıyız. Böyle bir medeniyetin, inancın, peygamberinin ümmetiyiz. Bu bağlamda dostlar, muhabbet bizim varlığımızın en temel gerekçesi ve gayesi, kamil insan yürüyüşümüzün de olmazsa olmaz gerekçesidir. Nihayet dostlar, muhabbet kavramının sadece bize ait değil, bu evrende yaratılmış tüm nesnelere ait bir hakikat olduğunu değişik mesleki tecrübelere sahip insanlardan da dinliyoruz ve onlardan da bu bilgiyi çok ciddi bir şekilde bilimsel bazlı ve nitelikte de anlıyor ve algılıyoruz. Bakın, bugün bütün nebahat bilimleriyle uğraşan bilim adamları da doğruluyorlar ki bir bahçede o bahçenin Bakımını yapan, onarımını yapan, budamasını yapan, çapasını yapan, oradaki bitkilerin en güzel şekilde yetişip büyümesini sağlayan bahçıvan, o bitkilere olan muhabbet ve sevgisi nedeniyle o bitkilerin canlılık ve hayat kazandığı, o bitkilerin bu anlamda verimlilik elde ettiğini bütün nebatat bilgi, bilimiyle uğraşanlar söylüyorlar. Yani bitkiler dahi kendisine muhabbetle bakan, yaklaşan ve muhabbet söyleminde nazarında bulunan insandan etkilendikleri ve bu anlamda kendilerine de kamilen bir verimlilik sağladıkları ortaya çıkıyor. Bunu bitkilerden geçiyorum, taşlara, mermerlere dahi yansıdığını bugün bilim kanıtlamış durumda dostlar. Biliyor musunuz? Bakın, mermer ustaları diyorlar ki eskiden mermeri çıkarmak için dağlardan dinamit kullanılırdı. Dinamitler patlatılarak dağdan bir parça kopartılır. Sonra o uygun bir şekilde tesviye edilerek kullanılacak parçalara dönüştürülürdü. Fakat şimdi modern araçlar gelişti. Çok keskin testerelerle hiçbir zayiat vermeden, patlamaya gerekçe duymadan kesilerek alınıyor mermer parçalar. Peki ikisinin arasındaki fark ne biliyor musunuz? Ustalar diyorlar ki dağdan dinamitle alınan bir parçadan elde edilen verim ile nezaketle ve kesilerek elde edilmiş bir taş parçasından elde edilen verim arasında çok korkunç bir fark var diyorlar. Dinamitle elde edilen parçaya ne kadar cilalarsanız cilalayın, ne kadar bakım yaparsanız yapın, o mermerden istediğiniz deseni, dokuyu, parlaklığı elde edemiyorsunuz. Ama testereyle nezaketle kestiğiniz bir parça diyor, size dört dörtlük muhteşem bir sonuç veriyor diyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Taşlar dahi kendisine muhabbetle yaklaşan, dokunan ve muamele eden bir varlığa, insan varlığına kamilen kendisini gerçekleştirip karşılık verme, cevap verme ihtiyacı duyuyor ve bunu gerçekleştiriyor. O zaman biz şunu anlıyoruz. Bu dünyada kamil insanı gerçekleştirilmesi, kamil insanın niteliğinin, kalitesinin yakalanması ancak birbirimize muhabbetle bakabilmemizin, muhabbetle iletişime geçebilmemizin neticesidir. Eğer insanın muhabbet nazarından taşlar, çiçekler, börtüler, böcekler, kurtlar, kuşular nasipleniyor ve kendisinden bekleneni kamilen gerçekleştiriyorsa, e, o zaman insanın, iki insanın Allah için birbirine muhabbet beslemesi ve muhabbet nazarıyla bakıp iletişime geçmesinin neticesi ne olabilir?
İşte mesele burada. Biz kamil insan toplumunu, milletini inşa edebilmemiz için muhabbet dilini koruyabilmemiz, bu dil üzerinden iletişime geçmeyi başarmamız gerekiyor. İşte bize bu dil unutturuldu, bu iletişim dili kaybettirildi. Hele ki şu pandemi süreciyle beraber insanların birbiriyle muhabbetle nazar edebilmesi, kucaklaşabilmesi, dertleşebilmesine adeta mesafeler konulmaya kalkışıldı. Ben alınan tedbirleri kınamak veya yok saymak anlamında bunu söylemiyorum. Ama ne yazık ki gelişen olaylar muhabbet ilişkimize ve dilimize zarar getirdiğine işaret etmek için söylüyorum. Yoksa tabii ki kendimizi hastalıktan koruyacağız, o başka bir şey. Dostlar, ama biz bu bilinci ve şuuru korursak, muhabbetin bizim hayatımıza, gönül dünyamızdaki yerini fark edebilirsek eğer, o zaman asla bu dili kaybetmeyiz. Korumayı, muhafaza etmeyi başarabiliriz. Bakın bugün eğitim sistemimizde de insanı olgunlaştırmak, insanı oldurmak, insanı kemalete taşımak değil de sınav odaklı, diploma odaklı, karne odaklı bir eğitim sistemine dönüştürdüğümüzden itibaren eğitimdeki muhabbet dili yok oldu. Bugün neden eğitim sistemimiz içerisinde muhabbet dilini mükemmel kullanabilen, bu anlamda gönlünden, ruhundan muhabbet fışkıran insan modellerini üretemiyoruz? E, muhabbet diliyle bir eğitim vermiyoruz ki. Nasıl olacak? Muhabbet diliyle eğitim verebilmemiz için öncelikle eğitim sisteminin insanı olgunlaştırmak, kemalete taşımak, insanı oldurmak, insanın gerçeğini ve hakikatini hayata geçirmek gibi bir kaygısı olması lazım. Karneden, diplomadan, her türlü kariyer beklentisinden sıyrılıp insan olmanın derdiyle dertlenen ve bu anlamda motive olmuş, odaklanmış bir eğitim sisteminin kurgulanması lazım. Başka türlü kamil insanı nasıl yetiştirebiliriz? Nasıl muhabbet dilini gerçekleştirebiliriz? Dostlar, muhabbetin filizlendiği, yeşerdiği, boy kazandığı, meyve verdiği, muhabbetin renk renk, cisim cisim, tat tat, lezzet lezzet bizim gönlümüze, ruhumuza, iklimimize esintiler sunduğu ortam ancak gönül ikliminden filizlenir ve hayat bulur. Nasıl ki en, e, en güzel çiçekler, en güzel nadide bitkiler mümbit topraklarda yetişirse, muhabbet dili de ancak gerçekten tezkiye edilmiş, her türlü nefret, öfke ve kinden arındırılmış, hak ve hakikat yolcusu olmuş bir gönül ikliminde, ortamında hayat bulur. Gönül dünyamız bizim adeta tarladaki toprağımız gibidir dostlar. Oraya ne kadar hakikati ekmişsek, bilgiyi ekmişsek, her ne kadar o toprağı aynen bir çiftçinin toprağını çapalaması gibi, gübrelemesi, sulaması gibi biz de Gönül iklimimizi ve alemimizi hak ve hakikatlerle beslemiş, onun zikrini, onun vitaminlerini tam olarak vermişsek, emin olun orada muhteşem bir muhabbet çiçeği yetişecek ve o muhabbet adeta bir sarmaşık gibi etrafımızda önce kendi iklimimizden, alemimizden başlayarak ailemizi, akrabalarımızı, komşularımızı, iş arkadaşlarımızı her yeri örüp çıkıp ve bütün alemi kuşatacaktır. Eğer bu kuşatmayı yapamıyorsak, gönül alemimizde bu iklimi, bu ortamı sağlayamıyorsak, muhabbet dilini kaybettiğimizden, gönül iklimimizin o toprağına gerekli olan vitamini ve bakımı yapamamamızdan kaynaklanıyor. Dostlar, muhabbetin zirvesi Allah'a olan muhabbettir. Allah ve Resulüne olan muhabbettir. Allah ve Resulüne karşı muhabbeti olmayanın hiçbir şeye muhabbeti olmaz. Yaratana muhabbeti olmayanın yaratılana nasıl muhabbeti olacak? Nihayetinde en başa dönüyorum. Yunus'un ifadesiyle yaratandan ötürü yaratılana muhabbet ederim diyen o yaklaşım, yaratana muhabbet etmeyen bir gönülden nasıl yaratılana dönüşecek? Nasıl yaratılana ulaşacak? O zaman esas olan şey yaratana olan muhabbettir. Peki yaratana, Cenab-ı Hak olan muhabbetin alameti, şu varlığımızdaki en büyük delili nedir? Bir, tabii ki ibadettir. İbadet, kulun Allah'a olan muhabbetinin en büyük alameti farikasıdır. İki, bu ibadetin bizim tavır ve davranışımızda, ahlakımızda bir davranışa dönüşmesi ve etrafa adeta güzel ahlakla kuşatan bir iklime, bir tavır ve davranış şekline dönüşmesidir. Bunu da başardığınız zaman işte siz gerçek anlamda yaratana muhabbet besliyorsunuz demektir. Eğer birine sevgi ve muhabbetiniz varsa onun eşyasına, onun değer verdiği, onun kıymet verdiği şeye de değer verirsiniz. Eğer ona muhabbetiniz, sevginiz yoksa onun kullandığı eşyaya, onun değer verdiği şeye de siz de ayrıca bir değer verme, değer biçme ihtiyacı duymazsınız. İnsanı muhabbet sahibi yapan, kamil anlamda muhabbeti gönlünde, ruhunda hayata geçiren şey, bütün etrafındaki yaratılmış olan her şeyin sahibi ve maliki olan Cenab-ı Hakk'a muhabbetten kaynaklanır. Netice itibariyle dostlar, şuna dikkat etmenizi çekmek istiyorum. Siz evrene, siz yaşadığınız dünyaya, siz yaşadığınız çevreye ne kadar muhabbetle nazar eder ve tavır ve davranış geliştirirseniz, emin olun onlar da size o nazarla bakar ve muhabbetle yaklaşır ve size bu anlamda sonuç verirler.
Dolayısıyla hayatımızdaki olumsuzlukların, hayatımızdaki bir takım negatif gelişmelerin, etrafımızda sürekli çatışan nefret, kin, öfke oluşturan davranış türünün oluşmasının en temel sebebi öncelikle bizim gönül alemimizde muhabbet dilini harekete geçiremeyişimiz, çevremize muhabbetle nazar edip bakamayışımızdır. Biz kendimizi değiştirip dönüştürdüğümüz ve muhabbet diliyle tavırlanıp ahlaklandığımız gün göreceksiniz ki etrafımızdaki her şey dönüşmüş ve değişmiş ve her şeyde bize bir muhabbet nazarıyla bakan, tavırlanan bir kimliğe bürünmüş olacak. Dolayısıyla bizim bu anlamda aynen bu programımızın başlığında olduğu gibi seyri sefer ettiğimiz bu hayat yolculuğunda muhabbet dilini kazanmadan bu ömrü tamamlamak bizim için gelişebilecek en büyük tehlike ve tehdittir. Bu dili öğrenmeden Cenab-ı Hakk'ın huzuruna geçmekten yine Allah'a sığınalım dostlar. Ve bu bağlamda muhabbetli bir geleceğin şu varlığımızda hayat bulmasının niyazıyla hepinizi programımıza katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın dostlar.